Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 20 Aralık 2020 günlerden pazar. Ben Gökhan Özbek. Türkiye'nin ve dünyanın alternatif gündem değerlendirme programı olan 23 derecenin 896. bölümüne hepiniz sefalar getirdiniz. Bugün farklı bir konuyu, bir insan hakları ihlalini gündeme getireceğiz. Son günlerde özellikle sosyal medyada yoğun bir şekilde tartışılıyor, gündem oldu. Türkiye'de aslında çoğu kişinin şapkasının önüne koyması gereken bir mevzudan bahsediyoruz. Cezaevinde çıplak arama. Maalesef 21. yüzyılda 2020'nin Türkiye'sinde konuştuğumuz gündemlerden birisi de bu. Bu sadece kadınlara yönelik de değil, erkeklere yönelik, üstelik onlarca yıldır gelen bir uygulama. İnsanlık onurunu kıran, insan hakları ihlalinin en acımasız yöntemlerinden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Son günlerde tabii bu konuyla ilgili Adalet Kalkınma Partisi milletvekillerinden bazıları böyle bir aramanın olmadığını, bakanların olmadığını ifade etse de mağdurlar ardı ardına çıkıp büyük bir cesaretle açıklama gerçekleştiriyorlar. Bu konuda Muğla Barosu avukatlarından aynı zamanda bu çıplak aramaya maruz kalmış avukat Betül Alpay'la konuşacağız. Betül Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle geçmiş olsun diyorum. Cesaretinizden dolayı tebrik ediyorum. Aynı zamanda Türkiye olduğu için kendi adıma da özür diliyorum. Böyle bir uygulamaya maruz kaldığınız için. Betül Hanım neler yaşadınız? Bunu tekrar sizden bir daha dinlemek isteriz.
Anlatayım. Ben 2 Kasım 2017 tarihiydi. Tutuklanarak Muğla E Tipi Ceza İnfaz Kurumu'na gönderildim. Gönderildiğim kurumda öncelikle içeriye giriş yaptım bu X-ray'lerden geçerek. Orada haliyle üzerinizde metal bir şey varsa ötüyor. Daha sonrasında beni iç bir odaya aldılar. İki tane kadın gardiyan beni içerideki bir odaya aldı. Bu oda arama odası. Bu arama odasında üzerimdeki bütün kıyafetleri çıkarmamı istediler benden. Ben de hepsini çıkardım. En son üzerimde atletim ve alt iç çamaşırım kaldığı noktadaydım. En son alt iç çamaşırımı da çıkarmam gerektiğini söylediğinde gardiyan, bu oldukça yani şaşırtıcı geldi bana. Böyle bir uygulama olduğunun varlığından da habersizdim zaten. Daha sonrasında yani o anda yapmak zorunda kaldım. Çünkü gün boyu hiçbir şekilde hani kendi moralimi bozmayayım, bir şekilde sorunsuz geçireyim bu süreci gibi bir motivasyonla ilerlediğim için alt iç çamaşırımı çıkarmak durumunda kaldım o anda ve 3 kez çök kalk dediler. O şekilde çök kalk hareketini yaptım. Daha sonrasında tekrar alt iç çamaşırımı giydim ve kadın gardiyanlardan bir tanesi atletimin içine elini sokarak içeride bir şey saklayıp saklamadığıma baktı. Yani ne aradı bilmiyorum ben de. İçeriye ne sokulur cezaevine <laughs> bilmiyorum açıkçası o şekilde.
Daha sonrasında üzerime bir tane hastane önlüğü giydirdiler ve bu hastane önlüğüyle tekrardan beni X-ray'lerin olduğu kısma çıkardılar. Bu esnada altımda pantolonum yoktu. Ve orada 4-5 tane erkek gardiyan vardı. Bir şekilde orada da yine X-ray'lerden geçmek durumunda kaldım. Sonrasında geri tekrar odaya aldılar beni. Odada üzerimi giyinip gardiyanlar eşliğinde koğuşa geçirildim.
Peki Betül Hanım, ne kadar cezaevinde kalmıştınız bu olaydan sonra?
Ben bu olaydan sonra 6 ay 22 gün cezaevinde kaldım.
Peki bu konuyla ilgili yasal mercilere başvurdunuz mu? Dilekçe olsun, şikayet olsun, suç duyurusu olsun. Sonuçta cezaevlerinde bu tür insanlık dışı muameleler ya hukuken mümkün değil zaten. Avukatsınız da. Bu konuda herhangi bir girişiminiz oldu mu?
Açıkçası henüz başvurmadım Gökhan Bey. Ben yaşadığım şeylerden biraz etkilendiğimi düşünüyorum. Çünkü içeride bulunduğum süre boyunca çıktığımda da yine aynı şekilde kendi dosyamı bir tek sayfa göndermedim kendi adıma. Biraz böyle hukuka karşı, hukukun bu alanına karşı biraz soğumuşluk oluştu içimde. Çünkü ne söylerseniz söyleyin inanmayan bir yargı sistemi var şu anda. O yüzden açıkçası çok fazla bu konunun üzerine odaklanamamıştım. Ama bugün, yani bu günlerde ilk defa cesaretimi toplayıp tekrardan bu konu üzerine gitmeye çalışıyorum. Dilekçemi hazırlıyorum ve hukuki yollara da başvuracağım.
Tabii ki bahsettiğiniz konu ağır bir travma konusu. Yani gerek psikolojik olarak gerekse sosyolojik açıdan da baktığımızda toplumda büyük bir infial yaratan konudan bahsediyoruz. Evli misiniz Betül Hanım?
Ben evliyim.
Peki eşiniz, aileniz bu uygulamalar karşısında nasıl tepki gösterdiler? Size bu konuda nasıl destek oldular?
Ailem, öncelikle ailemi anlatayım. Ailem ilk defa benim yayınladığım videoyla öğrendi yaşadığım uygulamayı. Haberleri yoktu çünkü ben anlatmamıştım. Onların üzülmesini istemediğim için anlatmamıştım. Eşime anlatmıştım. Çünkü eşim de benimle zaten aynı yollardan geçti. O da Silivri Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda kaldı ve orada çıplak aramaya maruz bırakıldı o da. O anlattı, ben anlattım. O şekilde yani ikimiz de aynı şeyleri yaşamış insanlar olarak birbirimizi bu konuda zaten anlayabiliyor durumundaydık. Üzüldük yani. Yani denilebilecek herhangi bir şey yok.
Peki bu anlattıktan sonra size kamuoyundan bir destek veya linç geldi mi? Sonuçta Adalet Kalkınma Partili yöneticiler veya bakanlıklar bu konuda şiddetli bir yalanlama yoluna gidiyorlar. Oysa mağdurun beyanı esastır, üstelik kadının beyanı esastır diye bir Türkiye'de bir gerçek var. Daha çok da uzaktan bahsetmeyelim. 2013 yılında hepimizin hatırlayacağı bir gezi olayları olmuştu. Ve gezi olaylarında Kabataş üzerinden siyasi propaganda yapılmıştı. Oysa Kabataş'ın yalan olduğu ortaya çıktı ama çıplak arama bir gerçek olarak karşımızda duruyor.
Özellikle zaten işkence ve kötü muamelede ya bunu bu şekilde değerlendireceksek eğer pozitif yükümlülük dediğimiz bir husus var. Yani benim mağdurum ben. Benim beyanım esastır ve olmadığını ispatlama yükü. Normalde hukukta böyle bir şey mümkün değil ama ceza davalarında olmadığını ispatlama yükü devlete ait. Ben şu an bir şeyi iddia ediyorum. Olmadığını ispatlamalarını bekleriz normal şartlarda. Bilemiyorum yani sorunuzu tekrardan alabilir miyim? Şu ilk kısmını unuttum ben.
Ya kamuoyunda bu konuda nasıl destek gördünüz?
Ha, anladım. Kamuoyundan desteği sormak istedim.
Ya da linç yediniz mi?
Evet. Çok şükür ilginç bir şekilde kamuoyundan yani hiç kötü bir şey aldığımı düşünmüyorum. Aşağıda yorumlarda bir iki denk geldim. Kötü bir şeyler yazmışlar. Daha sonrasında ona hemen başkaları cevap vermiş. Ya da işte özel mesaj olarak zaten sadece bir kişi attı. Fake bir hesap olduğunu düşünüyorum. Sahte bir hesap olduğunu düşünüyorum. O şekilde hiç kötü bir mesaj almadığımı söyleyebilirim ama binlerce gerçekten telefonumda binlerce şey oldu. Güzel destek mesajları geldi.
Aslında bu olay gündeme geldiğinde Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun geçtiğimiz salı günü bu olayı Twitter'da hashtag duyurusuyla birlikte onlarca kadın, sizin gibi mağdur kadın bir anda ortaya çıkmaya, bir anda bu yaşadıklarını anlatmaya başladılar. Ve bunun ilk öncülerinden birisi oldunuz Türkiye'de. Sembol isimlerden birisiniz Betül Hanım. Peki bundan sonra nasıl yol izlenmeli? Sonuçta sadece siz de sınırlı değil ve siz tek mağdur değilsiniz. Maalesef Türk hukuk sisteminde onlarca yıldır gelen bir gelenekten bahsediyoruz. Bundan sonra neler olmalı? Nasıl mücadele edilmeli?
Öncelikle böyle bir uygulamayla karşılaşan hiç kimsenin yasal yollara başvurmaktan çekinmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani şimdiye kadar benim çevremde de çok fazla arkadaşım var. İlla ki sosyal medyada da gördük zaten çok fazla insan var. Çıplak aramaya maruz kalan herkesin yasal yollara başvurmasını ben tavsiye ediyorum. Onun dışında böyle bir uygulamayla cezaevinde karşılaşıldığında ne yazık ki itiraz etme olanağınız olmuyor. Çünkü o anda yanınızda avukatınız yok. Yanınızda sizi koruyacak hiç kimse yok. Ve işin daha da şeysi yani bir gardiyanın aleyhine bir şey söylediğinizde hemen diğer gardiyanlar onun tarafı olur. Yani bu tartışılmaz bir şey zaten yani. Ya da ne bileyim işte müdür onların tarafı olur bu bir hukuki ihtilaf durumunda. O yüzden cezaevinde herhangi bir itiraz etme olasılığı olduğunu düşünmüyorum. Benim şu an istediğim şey cezaevlerinde bunun yapılmaması için baskı oluşturulması. Cezaevi müdürlerine baskı oluşturulması bir şekilde. Bunu da ancak muhalefetin, ya etkin bir muhalefet yoluyla yapılabileceğini düşünüyorum.
Betül Hanım, bu aramanın gerçekleştiği anda sonuçta cezaevinde güvenlik kameraları var. Giriş kısmında oluyor.
Bu kamera kayıtları var mı? Kamera alındı mı sizce? Ya da yarın bir gün kamera kayıtları yok diyerek bu işin içinden sıyrılma ihtimallerine karşı hukuki ne tür yöntemler uygulanması gerek?
Açıkçası <clears throat> zaten içeride arandığımız odada herhangi bir kamera kaydı mümkün değil yani. Orası zaten arama odası. Orası benim arandığım oda. Aynı zamanda avukatların da arandığı oda örneğin. Görüşe gelen avukatların da arandığı oda. O yüzden orada herhangi bir görüntü alınmasının çok mümkün olacağını düşünmüyorum ben. Ama bu benim çıkarıldığım bu ara koridorda kameralar var. Ve cezaevlerindeki kamera kayıtlarının silinmesi gibi bir ihtimalin olabileceğini düşünmüyorum. Varsa böyle bir şey zaten çok sıkıntılı bir mevzu.
Şimdi burada şunu sormak istiyorum. Siz bir arama odasına giriyorsunuz. Orada kamera kayıtları yok. Birden fazla gardiyan, herhalde kadın gardiyanlarla beraber giriyorsunuz bir odaya. Sonra ameliyat önlüğü gibi önlükle başka bir yere geçiyorsunuz. Doğru mu anladım? Ay, o odadan çıkıyorsunuz.
Evet, aynen.
O koridorda yürürken kamera kayıtları var ama değil mi?
Evet.
Ameliyat önlüğü gibi önlük varken yanınızda.
Evet, aynen.
Ve burada girdiğiniz çamaşırlar, yani üzerinizdeki kıyafetler olmadığı bir ortamdan bahsediyoruz.
Giriş kısmı.
İlk başta girerken kıyafetle giriyor. Bir odaya giriyorsunuz. Bir odada kıyafetlerinizi çıkarıyor. Bir koridordan başka bir noktaya, X-ray cihazının olduğu yere geçiyorsunuz.
Yakın bir nokta ama evet, giriş noktasında.
Ama orada kamera kayıtları olmak zorunda çünkü X-ray cihazının olduğu yerde. Sonuçta fiziken bu kıyafetlerin değişmesi bile bu çıplak aramaya bir örnek olarak ya da bir delil olarak kullanılabiliyor mu bu?
Evet. Böyle olacağını düşünüyorum ben de. En azından orada kamera kayıtları olduğu için ben şanslıyım. Bir şekilde bunu ispat edebilme olasılığım var. Ama başta da söylediğim gibi ispat etme yükümlüsü biz değiliz.
Bu sadece Türkiye'de, yani siz avukatlık da yapıyorsunuz aynı zamanda, terör veya terör suçlamasına maruz kalan kişiler için mi uygulanıyor yoksa hemen hemen tüm mahkumlarda bu metodoloji geliştiriliyor mu?
Şöyle söyleyeyim, bence yani benim cezaevim açısından bu rutin bir işlem değildi. Çünkü benim koğuş arkadaşlarım içinde, yani aynı suçtan yargılandığım koğuş arkadaşlarımın içerisinde bu şekilde aramaya tabi tutulanı da vardı. Hiç üstündekileri, hani üstündeki en ufak bir kıyafet çıkarmadan içeriye gelen de vardı. Bu tamamıyla oradaki memurun inisiyatifine kalmış bir durum. Memur eğer o gün keyfi yerinde değilse anladığım kadarıyla kendince böyle bir işlem uyguluyor.
Buyurun.
Veya siyasi olaylar da bu konuları çok etkilediğini düşünüyorum ben. O hafta bir olay patlıyor örneğin. Cezaevi bir anda içerideki bütün mahkumları, tutukluları ve içeriye girecek çıkacak olan herkesi çok ciddi manada sıkı sıkı hani baskı altına alabiliyor.
Yani siyasi durumla da ilgili olduğunu düşünüyorum biraz.
Betül Hanım, peki bu iddialarınıza yönelik olarak Adalet Kalkınma Partisi milletvekilleri malum, hatta bir tane kadın milletvekili ki kendisi başörtüsüyle, türbanla ilgili olarak da geçtiğimiz yıllarda verdiği demeçleri ortada. Hatta siz de sosyal medya hesaplarınızda paylaştılar. Siz bununla bir iletişim kurmayı denediniz mi? Çünkü kesinlikle yalanladı, şiddetli bir şekilde yalanladı Özlem Hanım. Siz bu konuda bir iletişim kurmayı denediniz mi acaba? Çünkü bu olayın yaşanmış birebir şahitlerinden birisiniz.
Yani Özlem Hanım'la mı?
Evet.
Yani bütün tweetlerimi etiketliyorum. Kendisiyle kaldı ki sosyal medyada herkes farkında. Ne bileyim işte gazeteciler, televizyoncular bir şekilde hani iletişime geçtiler. Özlem Zengin'in kendisinden bu kadar bahsedilen bir olayda benim haberim yoktu diyebileceğini düşünmüyorum ben şu noktadan sonra. O yüzden kendisiyle herhangi bir iletişime geçme çabam hani birebir de olmadı ama sosyal medya üzerinden zaten her gönderimi etiketliyorum. Beni etiketleyenler de var sosyal medya üzerinden. Yani bir şekilde bu kadar bildirime herhalde dayanamaz diye düşünüyorum. Yani fark etmiştir çoktan.
Betül Hanım, şimdi sizin özelinizden bir soru soracağım. Bazı iddialarda, hani size yönelik değil ama başka iddialara baktığımızda cinsel taciz, hatta tecavüz iddiaları var. Bu sadece kadına yönelik değil, erkeklere yönelik de böyle iddialar var. Tabii bu iddialar ispatlanmaya muhtaç olan iddialar. Siz o anda, arama anında ve arama sonrasında ve cezaevinde kaldığınız süre içerisinde herhangi bir sözlü taciz, cinsel taciz veya tecavüz gibi durumla karşı karşıya kaldınız mı?
Ben herhangi böyle bir durumla karşılaşmadım.
Ama çıplak arama dışında bir insan hakları ihlali yaşanmadı mı?
Yani evet, çıplak arama dışında bir şey olmadı. Sadece bir mevzudan ötürü mahkemeye gitmiştim. O esnada işte bir asker, falanca kişi sizin arkadaşınız mı? Biz ondan o gün illallah ettik. Aslında döveceksin hani ama işte kadın yapamıyorsun falan şeklinde sözler duydum. Yani insanların anlayışı herhalde bu yani. Bir şekilde mahkuma şiddetin normal olduğunu görüyorlar. Yani sırf kadın olduğu için durdurmuş mesela orada kendisini. Yani bu şekilde başka insanların yaşadığı şeyleri hep duydum ama kendi adıma yaşamadım çok şükür.
İç hukuk yolları açısından tabii ki biraz önce de beyan ettiniz, gerekli yasal işlemleri başlatacağınızı ifade ettiniz ama bu olay sonuçta insan hakları açısından baktığımızda evrensel anlamda ciddi bir ihlalden bahsediyoruz. Uluslararası hukuk noktasında veya uluslararası insan hakları kuruluşlarıyla temasa geçecek misiniz?
Bu da güzel bir soru oldu. Ben öncelikle iç hukuk yollarını tüketmek taraftarıyım. Zaten iç hukuk yollarını tüketmediğiniz sürece yurt dışında herhangi bir mahkemeye başvurmanız mümkün değil. Ve daha sonrasında da kısa yoldan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmayı da düşünüyorum. Eğer yurt içinde herhangi bir karşılık bulamazsam taleplerime.
Betül Hanım, peki bu iddialarınız sonrası birincisi, üyesi bulunduğunuz Muğla Barosu'ndan sizinle bir temas kuruldu mu? İkincisi, HDP'li Ömer Faruk Gergerlioğlu dışında sizi arayan herhangi bir milletvekili oldu mu? Ya da siyasi parti sizin dosyanızla ilgileneceğini ifade etti mi?
Öncelikle bu çok... Yani Muğla Barosu adına cevaplayacağım şey bence çok üzücü bir şey. Çünkü benle yaşı yakın olan bir meslektaşım haricinde bana ulaşıp senin
Bu arada kaç yaşındasınız Betül Hanım soracağım ama özür dilerim, araya girdim.
yok estağfurullah sorabilirsiniz. Ben 26 yaşındayım.
Yani bu olay olduğunda 24 yaşında mı oluyorsunuz?
Benimle
24-23 yaşında.
23 yaşındaydım. Benimle yaşları yakın olan bir meslektaşım haricinde Muğla Barosu'ndan şu ana kadar benimle iletişim kuran hiç kimse olmadı. Bilmiyorum neden açıkçası. Onlar da sonuçta sosyal medyadan görmüşlerdir. Bir şekilde takiptedirler diye düşünüyorum. O meslektaşıma da çok teşekkür ediyorum bu arada. <clears throat> Diğer yandan milletvekili olarak da bir Denizli milletvekili, CHP'nin Denizli milletvekili Gülizar Hanım sanırım iletişime geçti.
İnsan Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı aynı zamanda CHP'nin.
Evet, aynen. Bir soru önergesi falan vereceğini söylemişti ama bilmiyorum. Bir de Mehmet Ali Aslan Bey sanırım
HDP milletvekili.
HDP'nin milletvekili. O iletişime geçti. Onun dışında hatırlayamıyorum şimdi. Yani varsa da ayıp olmasını istemiyorum. Başka yok sanırım ama.
Peki Türk medyasından bir ilgi var mı?
Yani evet var. Yani ilk defa açıkçası şaşırdım ben çünkü bir şekilde hani bazı medya kuruluşları zaten insan haklarına duyarlı ve hani bir şekilde bu benim de başıma gelse başkasının da başına gelse hani onların üzerine gitmeye çalışıyorlar. Bugün ilk defa işte BBC Türkçe'den bir şey talebi geldi. Bu şekilde.
Umarım bu mağduriyetiniz tabii ki giderilemez. Yani sonuçta bir insan hakları ihlalinden bahsediyoruz ama umarım başkalarının başına tekrardan gelmez. Umarım bu son olur. Çünkü bu cesaretiniz gerçekten tarihi bir öneme sahip.
Umarım.
Siz cesurca çıktınız ki bir kadınlık gururunuzu, onurunuzu da bir kenara bırakarak bunun tekrar yaşanmaması adına kamuoyuna bunu açıkça söylediniz. Gerçekten takdir ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Betül Hanım, eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Benim eklemek istediğim herhangi bir şey yok. Yayın aldığınız için çok teşekkür ederim. Dile getirebildiğim için ve bunları konuşabildiğim için açıkçası çok mutluyum. Çünkü zamanında hiçbir şey yapamamıştım bunlarla ilgili ve Hiçbir şey yapamamış olmak insanı psikolojik anlamda gerçekten zorlayan bir süreç. Ama şu an beni dinleyen insanlar var. Buna ulaştığım için bile şu an çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Bizlere bu konuda demeç verdiğiniz için, bu yaşadığınız ihlalleri bizimle paylaştığınız için. Sonuçta 23 derece sadece bir haber kanalının ötesinde Türkiye'de demokrasinin, insan haklarının belli bir noktaya gelmesi, belli bir standarda gelmesi için de mücadele eden insanlarız diyoruz. Umarım bir daha tekrarlanmaz diyerek temennimiz de bu. Evet, 23 derecenin değerli izleyicileri, Avukat Betül Alpay'la bir insan hakları ihlalini konuştuk. Aslında kendisinin başına gelen, anlatılması dahi zor olan bir olayı anlatmaya çalıştı bizlere. Kendisine tekrardan geçmiş olsun diyoruz. İlgili bakanlıkların bu konuda mutlaka bir açıklama yapması, bunun bağımsız bir şekilde soruşturulması gerekiyor. 21. yüzyıldan 2020'nin Türkiye'sinde bunları konuşmak bir gazeteci olarak kendi adıma utanç olduğunda ifade etmek istiyorum. Tabii ki bu yayınlar bağımsız gazetecilik yayınları. Henüz kanalımıza da abone olmadıysanız ekranınızın sağ alt tarafında abone ol butonunu göreceksiniz. Videomuzu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayınız. Katıl butonumuz aktif. Bizler demokrasi için, adalet için, özgürlük için mücadele eden bağımsız gazetecileriz diyoruz. Bir başka yayında tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.